Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dostlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte dostlar BORALO modlarını test ediyoruz. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte BORALO modlarını test ediyoruz. Ve dostlar ayrıyetten bu modları vermek için sizlere vermek için e, bu videoya seksen like istiyorum. Çünkü bomba gibi modlar var. Çalışan bir sürü modlar var dostlarım. Bomba gibi çok gerçekçi olan Codeman BORALO modları var dostlarım. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyorum dostlarım. O zaman hadi başlayalım dostlarım. Dostlarım başlıyoruz. Şimdi dostlarım burada BORALO spawnerları var. Spawnerları yani burada Free Girl var. Lady var. Daha fazla var aslında dostlar. Ee, sadece şimdi kısa olarak oha bakın dostlar, e, Freak Girl çıktı. Aslında burada çok fazla var dostlarım. Sadece ayrıyetten şey olsun diye verdim sizlere. Bir saniye, bir, bir dakika. Aslında bir dakika. Bakın dostlarım burada çok var. Sadece ben sandığa koyayım diye verdim dostlarım. Şu an Freak Girl çıktı hatta dostlarım bakın. Sonra Lady, bir dakika, Lady nereye gitti dostlarım? Bir dakika bir dakika. Heh, bakın dostlarım. Aa Lady, Lady ışınlanıyor. Doğru dostlarım. Lady ışınlanır dostlarım. Mesela şimdi Lady koyalım buraya. Freak Girl'ü de koyalım. Mesela Giant Boralo'yu alalım dostlarım. Giant BORALO efsane bir şey. Giant Boralo'yu koyuyoruz. Giant ve dev oluyor dostlarım. Devler bu şekilde oluyor. Vursak aslında size saldırır ama ben Creative modda olduğum için şey oluyor. E, bana zarar vermiyorlar. Mesela bunlar V S atacaklar. Ha, atmıyorlar çünkü ekip oldukları için öyle bir, bilmiyorum. Belki öyle bir şey var. Bir saniye. Evet dostlarım devam ediyoruz şimdi. Bunlar böyle, Allah dur bir dakika şunu e, uzaklaştıralım dostlarım. Evet şimdi BORALO spawnerları bunlar dostlarım. Çok gerçekçi. T R M C'yi de gösterelim hatta. T R M C nerede? T R M C de böyle Dead Thing haliyle dostlarım. Dead Thing haliyle var. Mesela bakın bu şekilde şey yapınca Dead Thing haliyle birlikte sizleri karşılıyor T R M C dostlarım. Turkish Minecraft Legends. Şimdi dostlarım şeye geçelim. Modları şey yapalım, buraya koyalım. Ee, ölümcül kollar dostlarım bu bakın. Burada Chris'in kolu var. Borolo'nun kolu var. Bobby'nin kol, kolu var. Sonra Chris'in değişik kolu var. Burada istediğiniz size özel bir kol seçebilirsiniz. Kanlarımız var. Kan, kan. Bakın burayı yere koyabiliyorsunuz. Kanlar var. Bobby, e, fa, e, Chris toprak, e, pardon toprak değil dostlarım. Chris e, Chris ölümcül kolu var dostlarım burada. Ve, ve ayrıyetten tüm ölümcül kollar var Codeman serverına ait. Bobby falan Borolo'ya ait. Evet dostlarım, bunlar böyleydi. Kan falan vardı. Kan falan var işte. Şimdi dostlarım e, burada şeyler falan var işte. Bıraktık tüm hepsini. Evrenler dostlarım. Evet, evrenler burada. Bu e, bunu bilmiyorum. Bu Iceman evreni. Bu şey, bunu da bilmiyorum. Bu Bedrock evreni. Bu Shadow evreni. Bu Dört Taş Efsanesi'nin evreni. Ve dostlarım bunları siz denersiniz diye e, şey çok ayrıyetten şey yapmadım. Sadece göstereyim sizlere. Burası Codeman evreni, Lady evreni. Aa, Kevin ne alakadır? Hmm, bir dakika. Bunun ismini unuttum. Bir saniye dostlarım. Bunun ismi ee, bir saniye dostlarım. Şeydi bunun ismi ya. Kevin çekil kanka. Aa bir dakika Kevin. Ha. Ee, burası abi dilimin ucunda. Bir saniye dostlarım. Düşüneceğim. Dostlarım buranın e, bu portalın adı Kurbanlar Portalı. Bu da şey Iceman evreni. Bu da beş yirmi üç on üçün evreni dostlarım. Bunları teker teker girelim şimdi. Mesela burası Codeman'in evreni. Girelim. Girdik. Ve evet, Codeman evreni bu şekilde. Topraklar çok gerçekçi değil ama gerçek bir şekilde gösteriyor dostlarım. Gerçekliğini gösteriyor. Ee, bir dakika dostlarım, bir saniye. Ne oluyor? Ha, pardon. Ters tarafa gelmiş. Ödüm koptu. Burası Lady evreni. T R M C ne haber? Bir saniye. Lady evreni. Şey değil. Yani havayı ben kırmızı yaptım diye dostlarım. Aslında hava beyaz falan. Böyle. Toprağı da e, güzel. Yani uyumlu. Şimdi dostlarım. Bir şeyi nereye koymuş? Bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika. Kaybettim, kaybettim bir saniye. Nereden çıktık? Aa, buradan çıktık. Çok iyi. Tamam. Şimdi kurbanlar evrenine giriyoruz dostlarım. Kurbanlar evreni. Burası da kurbanlar evreni bayağı gerçekçi. Yani bana göre bayağı gerçekçi. Böyle bu şekilde. Bobby? Bir dakika, Bobby. Bobby'nin ne işi var? Bir dakika. Bak, bakın Bobby bu arada e, Bobby'yi böyle vurduğunuz zaman Bobby bu halini alıyor dostlarım. Çok iyi. Kevin, ne haber oğlum? <laughs> Şimdi dostlarım e, Iceman evrenine giriyoruz. Iceman e, karanlık olabilir. Evet, havayı kırmızı yaptığım için maalesef kırmızı. Aslında Blockbuster'dan mesela buradan hemen dostlarım bakın. Şu an mouse'u göremiyorum ondan. Bakın. Chroma. Ay bir saniye dostlarım. Ay bir dakika.
Hemen. Abi ben ne yapıyorum, bir saniye. Heh. Tamam. Mesela bakın. Ee, bir saniye. Şunu sarı yaptığımız zaman sarı oluyor. Mesela sarı da kalsın ya. Şimdi buradan. Evet, sarı güzel. Son evren beş yirmi üç on üç dostlarım. Bakıyoruz şimdi teker teker. Ve evet dostlarım, beş yirmi üç on üç evreni de bu şekilde. Evet, şimdi aşağı ineceğiz. Bu arada Codeman R P nerede diyorsunuz? Codeman R P gelecek dostlarım, merak etmeyin. Şimdi dostlarım burada bitti dostlar. Şimdi evreni, evrenleri bitirdik. Burada bir sürü evren var. Ee, siz kontrol edersiniz. Mesela kurbanlar portalı falan. Ee, Void e, şeyleri var. Artı e, Stone Converter falan var dostlarım burada. Bu Stone Converter'lar e, şey oluyor aslında dostlarım. Bu da aslında. Bir saniye, bir dakika. Oyuncularda şey oluyor. Heh. Mesela buna vurduğunuz anda oyuncu taş yapmıyor ama donduruyor. Mesela bakın mesela. Domuz, bir saniye bir saniye. Birisi hareket etsin. Bir dakika hemen. Heh, bakın dostlarım mesela. Slime hareket ediyor. Slime hareket ediyor, vurdum. Hareket etmiyor dostlarım. Bakın gidi-, gitmeye çalışıyor ama sadece zıplıyor dostlarım. Mesela bakın. Bakın gidemiyor. Sonra, sonra bunu veriyorsunuz. Sadece ölmek zorunda dostlarım, yani yapacak bir şey yok. Aslında çalışan bir sürü mod var. Sadece bunlar, e, bunlar şey olmuyor. Evrenler. Evet, sonra buradaki modlara falan bakabilirsiniz. Çok güzel modlar. Bence. Sonra bakın. Mesela bu da var dostlarım. Bu da çok güzel. Bu kılıç da çok güzel. Bayağı bir hasarı var. O, bu kılıç şeye öldürmüşüz zaten. Freak Girl gel buraya. Freak Girl. Öldürdük. Slime tek attım. Neyse dostlarım, evet. Ee, şimdi devam ediyoruz. Tamam. Bunlar bu şekilde dostlarım. Bayağı. E, sonra of dostlarım, en bombasına geldik. Çalışan Mob Picker var dostlarım. Çalışıyor. Cidden çalışıyor. Mesela bakın. Buna vurduğunuz an Mob Picker'ı almış, e, almış oluyorum dostlarım. Ve sağ klik yaptığımız zaman alıyorum. Bırakıyor dostlarım. Mesela bakın bunu alıyorum, bırakıyorum. Şimdi Kevin'in kafasında doğur, doğurtmaya çalışacağım. Ay olmadı, bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Kevin buraya gel oğlum. Heh, bakın. Hemen buraya koyacağım. Kevin geliyor. Bir dakika. Kevin. Gel oğlum, bak arkana bak. Kevin'a da vurunca bu şekilde oluyor dostlarım. Şimdi yerimize gidelim. Dostlarım Mob Picker'da çalışıyor. Baya manyak bir şeydi. Şimdi dostlarım burada şey kollar var. B B on beş kırk beş kolları var. Ee, bir saniye.
Aslında bu e, şey ama daha da gelişmiş toprak golemi. Mesela G bir tane. Bir saniye, bir dakika. Gelişmiş toprak gol. Evet dostlarım, bu. Bu en babası. Toprak. Bir saniye dostlarım. Şimdi die. Tamam. Bu dostlarım toprak kol düş toprak örs düşürüyor. Pardon, toprak örs değil mi? Bakın dostlarım, toprak örs. Shift Shift R R. Bakın dostlarım, manyak bir şey. Abi R R R R R. Çok iyi ya dostlarım, manyak bir şey. El hareketi de yapabilirim ama şu an yapmak istemiyorum Blockbuster'dan. Ee, yani en gelişmiş bu dostlarım. Baya bot adı falan, botu çağır. Bir dakika. Baya güzel yani. Bir saniye şimdi. Mob Picker, kollar. Siz denersiniz. Çok şey yapmıyorum çünkü uzun sürer diye dedim. Şimdi dostlarım fallen'a çevir. Fallen blok düşür. Bir dakika, fallen blok düşür. O. Ben uçmayı da eklemiştim ama şey diye. Buraya fallen blok. Bunları değmeyelim. Bunlar değersek G G. Bunlar değersek bay bay. Hoşça kal. Dostlarım bunu tamam. Denersiniz. Ver, verdiğim zaman. Tamam. Sonra ben yirmi üç on üç kolu var dostlarım. Örs düşür. O yine şey olacak. Uçacağım. Çünkü ben macro key binding'den bakın dostlarım. Aa, neden çalışmıyor? Bir dakika. Neden macro key binding çalışmıyor? Neyse bakarım ben sonucuna. Herhalde tuşu aktarma şeyi falan başka olmuştur. Çünkü K K Allah Allah çalışmıyor dostlarım, bir dakika. Neyse. Ee, tamam. Mob Picker. Denersiniz dostlarım. En önemlileri burada, burada buydu zaten. Bunlardı zaten. Şimdi bunlar elimizde kaldı. Bunları atabiliriz. Bu da bomba dostlarım. Bu da aşırı bomba. Nitroksin modu. Evet. Burada nitroksinimiz var. Bobby Gun'ımız var. Bobby Gun'ımız var. Monoksin var. Greenoxin var. Go, e, altın şey var. Bunlar çalışmıyor. Bunları içince bir şey olmuyor ama bu, bunlar e, bunlar da çalışmıyor şu anlık. Konsey Armor. Onlara bakacağız. Mesela dostlarım bakın. Bakın. Koyunu toprak adam yapacağım. Bakın. Tak. Bakın dostlar, acayip bir şey. Manyak bir şey. Çalışıyor. Bakın. Manyak bir şey. Böyle kurgularda falan kullanabilirsiniz mesela. Kendiniz oluşturduğunuz şey falan. Abi çok iyi. Neyse, Bobby Gun da bu şekilde dostlarım. Şimdi nitroksinlere geçelim. Evet dostlarım, bunu içmek için şimdi e, Game Mode sıfıra düşmemiz lazım. Hazır mısınız? Nitro nitroksini içiyorum dostlarım. üç, iki, bir. Yalnız göz, gözlerim e, altı parlamayacak, üstte parlayacak. Çünkü Steve e, ve Alex'e özel bir şey, e, göz parlaması dostlarım. İçiyorum. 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 İçiyorum.
Göz şeyi gelecek. Evet, evet, evet. Bakın dostlarım, gözlerim parladı. Gözlerim parladı. A- yukarısını görüyorsunuz. Sadece aşağısı olmuyor. Neden ben de bilmiyorum. Evet dostlarım, şu an elime şey gelecek. Aa, çık. Vurma gücünü arttırıyor. Artı. Dostlarım herkes bana saldırıyor şimdi. Aa, Boralo. Bir dakika, bir dakika. Boralo. Dostlarım. Hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. U, U dostlarım, şimşeğim vardı benim. Bir dakika. Bana şey geliyordu. Neden gelmedi şimdi? <gasps> Ma, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Hayır. Neden gelmedi? Bir dakika, bir saniye. Bir dakika. Heh, dostlarım, dostlarım lazer geldi. Lazer geldi, lazer geldi. Bittikten sonra geliyor. Bir dakika, lazer. Boralo, Boralo. Gelme. Ananı, ananı. Kaç, kaç, kaç. Lazerli gözler. Dostlarım, acayip bir şey. Dostlarım. Lazerli gözler. Lazerli gözler. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Boralo. Hayır, öleceğim. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır. İşte bu. Tek attım. Dostlarım manyak bir şey. Şimdi e, Mononox'in şeyine geçelim. Bu da çok bir şey yok aslında. Green Nox'in işte dostlarım. Burada Green Nox'in. Bu da Nitrox'in şeyi. Böyle öldürebiliyorsunuz. Manyak bir şey. Bayağı iyi bir şey. Şimdi Green Battle için içiyoruz. Bayağı iyi. Çalışıyor dostlarım. Çok iyi çalışıyor. Benim gözlerim yeşil olmadı, bir dakika. Gözlerim yeşil olmadı çünkü bir dakika. Etkisi bittikten sonra dostlarım, bir dakika. Evet dostlarım. Şu an gözlerim yeşil oldu. Gördüğünüz gibi yukarıda. Evet, çıktı, çıktı, çıktı. Lazer gözüm çıktı. Lazer gözler. Bir dakika, lazer gözler C T R L. Bir dakika, C T R L. Hayır, öleceğim. C T R L L. Hayır. Oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yes, oldu dost. Zorut. Dostlarım yeniden doğduk ve modlara devam ki. Devam ediyoruz. Sen bir ölsene. Ölsen öl. Öl, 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 öl. Hayır, ben de öleceğim. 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 Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Mob Picker çalışıyor. Nitroxin çalışıyor. Daha ne çalışmışsın arkadaşım? Daha ne? Abi sen bir çık. Abi, abi. Abi bunlar beni rahat bırakmayacak. Dur ben bu bunu bir peaceful yapayım lan. Hah, peaceful. Bunlar peşimi bırakmayacak ki yine de. Ha, dur. Oh, gittiler şükür ya, tamam.
Tamam dostlarım, bunu da deneyelim. Bir şey olmuyor bunda. Altın şey oldu sadece. İyileşince sadece şey oluyor. Bir şey olmuyor yani. Evet dostlarım, bir dakika şunu bu, şey, bu şekilde buraya alalım. Nitroksini denedik. Silahlar. Burada adam gibi silahlarımız var. Borolo'nun P D F'i var. Burada şey var. Bir sürü deneyimleyeceğiniz silahlar var dostlarım. Manyak bir şey. Öldürdüm, onu da öldüreceğim. Hadi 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 hadi. Öldürmedim, öldüremedim. Aa, bitiyor galiba. Silahın e, şeyleri de var, merak etmeyin. Neydi onun adı? Mermileri de var. Örs. Hoppa. Çok iyi silahlar dostlarım. Bayağı iyi. Mesela bunun şey bitti. P D F olarak da bakın mesela burada gerçekçi, bayağı gerçekçi Borolo'nun silahı var. Sonra burada Kevin buraya gel lan. Lady falan vardı. Onlar nereye gitti acaba? Neyse. Tamam, silahlar da böyleydi dostlar. Silahlar da bu şekilde bayağı iyi. Mobilyalar var. Burada trambolinimiz var. Dijital saat var. Borolo'nun sıfır sıfır otuz ikide kullandığı videodan e, pişmiş et var. Şey var. Bunu açabiliyorsunuz. Bunun içine böyle şeyler koyabiliyorsunuz. Mesela bunlar burada dursun. Eğilip bunun üstüne de bunu koyabilirsiniz. Trambolin var. Buraya da zıplayabiliyorsunuz. Bu şekilde bayağı yükseğe zıplamanız için ha- hareket etme, etmemeniz lazım. Sadece bakın. Bakın. Hop. Abi dur. Ha tamam. Şunu kalsın burada. Mobi ay silahlara girdim ya. Mobilya. Yatak burada. Yataklar var. Ay yatağı yanlış yere koydum. Dur hemen. Yatağı buraya koyalım. Sonra knife var. Knife'ı alalım. Şey koltuk var. Buraya koyalım. Oturduğumuz zaman neden böyle oluyor bilmiyorum ama bir dakika. Bir tane koltuklar, koltuk şeyi var. Onlarda böyle animasyon oluyor. Bir dakika şuraya koyalım şunu. Mesela bakın oturma animasyonu geliyor. Bayağı güzel modlar. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Bu videoya çok fazla dedim. seksen acayip abartı oldu. Bu videoya kırk beş like gelsin dostlarım. Bu videoya kırk beş like gelsin. Bana abone olanlara, abo, abone e, olanlara yaz, yazsınlar kanaldan. Bana ben siz bana yazın kanaldan. Snapchat hesabından e, adımı vereyim. Oradan modları verebilirim dostlarım. Merak etmeyin. Öyle bir şey yapalım dostlarım. Evet. Böyle bir şey karar verdim. Neyse devam ediyoruz. Evet dostlarım bayağı güzel böyle. Vantilatörümüz de var. Şundan da var. Artık sonra yenisine geçeriz diye biliyorum. Mesela bunu büyütebiliriz aslında ama şu an şey yok. Şunu buraya bir dakika. Bir dakika şunu kıralım. Bu video bayağı uzun sürecek gibi dostlarım. Çünkü daha son beş şey var. Bakın dostlarım çok güzel dönüyor. Kırdık. Şunu da kırdık, aldık. Evet devam, devam ediyoruz dostlarım.
Şunları şunu şuraya. Bunu da mobilya şeyini koyalım dostlarım. Knife'ı zaten elimize almadık ama olsun. Siz aldığınız zaman Blockbuster mod dostlarım. Bunu herkes biliyordur büyük ihtimalle. Bariyer falan var. Burada komut bloğu, aktör. Bakın mesela bunu çağırıp e, isteğinizi yaptırabiliyorsunuz. Mesela üstüne çıkabiliyorsunuz. <laughs> Evet dostlarım, bunu öldüreyim, öldüreyim artık. U u u u. Jet meteor da yağdırabiliriz aslında bakın. Meteor. Ben burayı Nihiş asası sayesinde mahvetmeyi başardım. Ellerime sağlık. Bu arada dostlarım, Niş efsanesini araştırmamı istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir saniye, şu şekilde şöyle dolduralım. Tamam. Ee, Blockbuster'da geçtik. Karışık. Bunlar bunlar çalışmıyor işte dostlarım. Evet. Bunlar çalışmıyor. Ee, player Player'ın asası bu Blockbuster tarafından takılıyor. Bu Great Master. Bu bir dakika. Fanat Ocağı. Ora pardon, ocağı ne ya? Elarko Staff K on beş kırk beş kılıcı. Burada e, sağ tık yaparak ışınlanabilirsiniz dostlarım. Böyle bu şekilde. Sonra burada böyle de e, Jimmy'nin Çalan Efsane e, şeyinde videolarında kullandığım şeyler falan dostlarım. Modlar. Eski modlar bunlar dostlarım. Yeni eklediklerim e, bitti. Hatta daha bilmiyorum. Belki bitmemiştir de. Son Entity staffları dostlar. Ha, bunu da göstermedim. Tamam. Bakın dostlarım, hız geliyor. Hız geliyor. Hız geliyor. Hız geliyor. Sonra bayağı hasarı var bunun da. O ora sonra Elarko Staff mesela bakın tutun tuttuğunuz zaman çok iyi bir animasyon geliyor. Sonra karışık. Karışık da bitmiş oluyor dostlarım. Bir saniye. Heh. Bunun içine koyuyoruz. Ve stafflar. Evet, Enigma Staff, Kola Staff, Bini, Samantha, Entity üç yüz üç, Void'lar. E, Entity Staff bilmiyorum farklı mı? Bilmiyorum ama Entity Staff bunda şey falan fırlatıyor. Böyle Parola'nın videosunda belki görmüşsünüzdür. Sonra evet dostlarım, burada chat'e bir şey yazabiliyorsunuz. Mesela bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye. Allah dur. Gönderin tam yanına basıyorum. Aa dur bir dakika, neden çıktı? Neyse denersiniz dostlar zaten. Ben şu an mouse'u göremiyorum çünkü tam ekranda e, göstermiyor mouse'u. Bir yandan öyle şey oluyor. Mesela Enigma Staff'ta böyle yeşil bir şey fırlatıyor. Necromancer Staff. Bu ne? Bu nasıl çalışmıyor ya? Bir dakika. Entity üç yüz üç Staff'ta da dostlarım ekrana üç yüz üç e, yazıları geliyor böyle. Benim en beğendiğim benim en beğendiğim dostlarım bu, bu, bir de bu. Hepsini seviyorum yani, öyle bir şey değil. Sonra Bini e, görünmez ol, kumu dönüştür, kumu, kumu dönüştür, bir dakika. Bunlar çalış, bu çalışmıyor. Bunlar değil. Mesela e, çığlık at. Aslında şu an çığlık atıyorum ama oyunun sesinden anlaşılmıyor. Bir dakika. Hatta sesi açalım.
Bir saniye bile açtık. Enigma. Bakın dostlarım. Ay çok çok bayağı ses çıktı. Neyse. Sesi kapatalım. Neyse, kapatmaya gerek yok artık zaten e, şeyin sonuna geldik. Gelmek üzereyiz. Sonra Kolarsa böyle fırlatıyor dostlarım. Fırlatıyor, bir dakika. Oyunun sesini kısalım. Tamam. Böyle şey fırlatıyor. Enigma Staff da zaten biliyorsunuz. Kendinize fırlatıyorsunuz. Ölüyorsunuz. Dağıt. Neyse. Şimdi dostlarım. Evet. Bir dakika bekle. Evet dostlar, bir videonun daha BORALO mod videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi, sizlere bu vi- videoya kırk beş like geldiği zaman dostlarım modları vermezsen benim adım Eymen olmasın ulan. Evet dostlar, görüşmek üzere.